İnsan hayatında paylaşma çok önemli bir yere sahip. Güç bağlamında paylaşmayı ele alacak olursak, güç de paylaşılınca mı çoğalan bir şeydir? Allah kendisinde olan gücü insanlarla paylaşıyor. Allah'ın insana kendi ruhundan üflediği ifadeler yer alıyor. Bu bağlamda Allah'ın gücünün çoğalması gibi bir şeyden söz edilebilir mi?
Hakkın kendisi açısından mı?
Hocam bu soruyu şu şekilde bağlamak istiyorum. Gücün insanda var olması Allah'ın bir emaneti mi yoksa bir imtihanı mı?
Önce birinci soruyu cevaplayalım. Birinci soru da şöyle, yani ilahi varlığın kudreti kendinden olduğu için bir şeye vermekle o şeyden herhangi bir fayda sağlamıyor. Güç tamamen kendinden. Alıcıların da, yani o kudreti kabul edenlerin de kudretleri kendinden olmadığı için sürekli gelmeyince onlarda zaten bir kudret bulunmuyor. O nedenle hatırlarsınız Niyazi Mısri ne olacak? Sen yoksun, o benlikler hep vehmü gümanındır diye bir şiir vardır. Yani insanın ben diye işaret ettiği şeyler aslında birer varlık açısından, kendinden varlığın olup olmaması açısından baktığımızda bir vehim, bir zandan ibaret. Bu nedenle Hakk'ın kudretini aleme yaymasının doğru kavramı cömertlik. Varlık açısından baktığımızda zuhur, gösterme. Yani paylaşarak güçlenme değil. Çünkü paylaşacak kimse yok. Yani bizler açısından baktığımızda biz Hakk'ın karşısında müstakil varlıklar değiliz. Yani varlığımız da dahil <coughs> varlığa tabi her türlü durum fiilen Hakk'a ait olan şeyler zaten. Ona ait olan, bizim kendimizden bir şeyimiz yok. O nedenle Hak kudretini zuhur ettiriyor ve cömertliğini yayıyor aleme. İşin doğrusu, yani onun doğru ifadesi o. Ama kudretin veya diğer sahip olduğumuz şeylerin paylaştıkça çoğalmasını iki açıdan düşünmek lazım. Birincisi, eğer bir şey anlamsa paylaştıkça çoğalıyor. Anlamsa. O nedenle diyelim ki sizde bilgi var değil mi? Bilgiyi başkasına aktardınız. Sizdeki bilgi eksilmiyor, bakın dikkat edin. Bilginiz eksilmiyor. Sadece artıyor. Bu anlam çok ilginç bir şey yani. Anlam bir başka özneye ya da bir başka varlığa intikal ettiğinde herhangi bir eksilmeye uğramıyor. İki, nesne yani paylaşılan şey anlam değilse, yani madde ise paylaşılan şey. Diyelim ki elimizde bir tane ekmek var, 10 kişi yiyeceğiz. Paylaşıyoruz orada. Şimdi onun artması fiilen ekmeğin, paylaştığımız şeyin artması anlamına gelmiyor.
Maddenin paylaşımında paylaşılan şeyin çoğalması kastedilmez bu nedenle. Ya ne kastedilir? Paylaştığımızda elde ettiğimiz neticenin çoğalması kastedilir. Yani diyelim ki elde ettiğimiz netice iyilik yapmak mı? Elde ettiğimiz netice 10 kişinin de bir şekilde doyması mı? Elde ettiğimiz netice bir şekilde ihtiyaçlarımızı gidermek mi? Paylaşmak bu ihtiyacı giderme ameliyesi görüyor. Belki buna kudret özelinde bir şey ekleyebiliriz. Şimdi kudretin paylaşılması demek, kudretlerin birleştirilmesi demek. Bakın dikkat edin. Kudretin paylaşılması, bendeki kudretin yarısını sana, üçte birini ötekine, öyle bir şey değil. Ya ikimizin gücünün birleştirilmesi demek. Tabii tevhid demek, kudretin paylaşılması. Şimdi kudretin paylaşılması tevhid olacağı için netice itibariyle kudretin paylaşılması bu gücü birleştirenlerin hepsinin lehine olabilecek bir şey. Ama bu aynı zamanda sonraki soruya intikal ettiriyor bize. İsterseniz girin oradan soru varsa burayla ilgili.
Madde çoğalmıyor dediniz paylaşmada. Ben tam aksini düşünüyorum. Madde de çoğalıyor. Bir şeyi mayalarsanız o da fazlalaşıyor. İki insanın bir araya gelmesinden de bir çoğalma söz konusu değil mi? Bu manada paylaşılan her şey çoğalmaz mı? Bu madde de olsa.
Maddedeki çoğalma bence maddenin kendisinden kaynaklanmıyor. Kudretlerin birleşimiyle dağınık olan unsurların bir araya gelmesinden kaynaklanıyor. Yani dağınık olan unsurların. Bir de işin manevi tarafı var. İlahi mertebe bu şekildeki bir birlik halini bereketlendirebiliyor. Yani onun kendi içinde bir manevi bereketten bahsedebiliyoruz. O manada yani anlamın çoğalması gibi değil o yani. İşin doğrusu.
Emanet mi, imtihan mı? Bu konuda ne dersiniz?
Evet, oraya geçeceğim. Şimdi bu bizim tek bir kavrama indirgeyebileceğimiz bir durum. Bu hem emanettir hem imtihandır. Aslına bakılırsa sadece kudret değil. Sahip olduğumuz her şey bizden olmadığı için bir emanet. Yani niye emanet? Sahibi biz değiliz çünkü. Daha önceki programlarda bir defasında konuşmuştuk, hatırlarsınız. Koca koca düşünürler diyorlar ki biz bu mülkiyet kategorisini hiç anlamıyoruz. Yani sahiplik kategorisini anlamıyoruz. İbn Sina Şifa Külliyatı'nda sahiplik kategorisini, mülkiyet kategorisinin tanımını zikrediyor. Diyor ki ben bu tanımı hiç anlamadım diyor. Sonra müteahhir dönemin büyük düşünürlerindendir Taftazani, Şerhül Makasıd'da bu tarifi zikrediyor. Valla İbn Sina anlamamış, ben de gerçekten anlamadım diyor. Anlamamalarının bir sebebi var bence. Yok. Yani ortada sahiplik diye bir şey yok. Tamamen itibari. İtibari olduğu için yani biz işte şu el üzerimdeki elbisenin bana ait olduğunu düşünüyorum. Karşılıklı biz bunu tanıyoruz. Yoksa böyle bir aitlik yok gerçekte yani. Mutlak bir sahiplikte yerlerin ve göklerin sahibi Allah'tır ayeti boş yere zikredilmiyor Kur'an'da defalarca. Gerçekten yaratanın dışında kimse sahip olamaz.
Yani bir şey. Dolayısıyla bizim sahip olduğumuz kudret ve diğer sıfatlarımız tamamı birer emanet. Tamamı birer vediye. Fakat bu emanet belli kurallara tabi olarak kullanılması gereken bir imtihan hali içeriyor. İlahi şeyler, şeriatlar insanların büyük geleneklerde vaz ettikleri töreler, adetler, alışkanlıklar esas itibariyle bu emanetin nasıl kullanılacağına dair yol haritası veriyor bize. Yani nasıl bir imtihan içinde olduğumuza dair yol haritası veriyor. Ama şunu bitireyim hocam.
Araya girsem hocam.
Şunu bitireyim. Bura şeyi noktaya koyalım oraya ama bu imtihanı temellendiren şey, yani bunu imtihan olarak kavramayı mümkün kılan şey, insanın görünen kısmının gerisinde gayba yayılmış, yani bizim duyu algılarımızla idrak edemediğimiz aleme yayılmış daha büyük bir yönü olduğunu fark etmektir. Yani bizim şu görünen kısımlarımız buzdağının görünen kısmı gibi. Biz asıl bütün bu anlamlı şeyleri, yani bütün bu ahlaki değerleri ve diğer değerleri buzdağının görünmeyen yüzümüzle kurabiliyoruz. Onları öyle kavrayabiliyoruz. Aksi halde biz hayvan üye türlerinden bir tür oluruz ve herhangi bir imtihandan bahsedemeyiz. İçinde yaşadığımız maddi şartların bize dayattığı zorunluluklar içerisinde hayatımızı yaşamaya çalışan varlıklara dönüşürüz.
Yaratılış bakımından güç dağılımını siz nasıl yorumlarsınız? Herkes eşit bir güç seviyesinde mi yaratıldı? Yaratılıştaki güç dengesi değişti mi?
Hocam aslında oraya hiç girmedim ben ama biraz oturayım. Oraya hiç girmedim ama bu kudretin ne olduğu çok sıkıntılı bir şeydir. Kudretin kendisi. Kudret nerede? Mesela çocuk mu güçlü, ebeveyn mi güçlü? Bak şimdi nereden baktığınıza bağlı. Çocuk çok güçlüdür. Herkesi kendisine hizmet ettirir. Yani kadın mı güçlü, erkek mi güçlü? Yani kas gücü bakımından alırsanız canlı türleri içerisinde birkaç tanesi hariç erkek güçlü. Ama kullanacağı enstrümanları dikkate aldığınızda bir yer gelir kadın çok güçlü, erkek çok zayıf olur. Gücün tek bir formu yok derken orayı çok derinleştirmedim. Bunu demek istiyorum. Gücün bir formu yok. Güç mesela diyelim ki kaslarda görünen bir şey değil sadece. Güç maddi olarak şöyle bunu tutup kaldırmakla ilgili bir şey değil sadece. Güç bir şeyi ezmek ya da onu kaldırmakla ilgili bir şey değil. Çünkü Güç kendisini etki ve edilgi ilişkilerinde gösterir. Yani bir şeyi etkilemek ya da ondan etki almak. Mesela biz edilgenliği güçsüzlük olarak değerlendiririz değil mi? Bak dikkat edin, zihnimiz tam tersine. Edilgenlik birçok yerde gücün ta kendisine tekabül eder. Bak örnek vereyim isterseniz. Mesela diyelim ki bir iyiliği gördünüz ve etkilenme gücünüz zayıf, etkilenmiyorsunuz. Bu güç değil, aptallık oluyor. Yani güçsüzlük oluyor. Yani bir çirkinliği, fecaati gördünüz, edilgi gücünüz zayıf, ondan etkilenmiyorsunuz. Duyarsızlaşmışsınız yani. Bu güçlü olmak değil, tam tersine güçsüz olmak demek.
Hocam, modern dünyada böyle bir güç algısı oluşturuluyor ya. Yaşadığımız olaylardan ne kadar fazla haz alırsak, ne kadar fazla edilgen konumda olursak, gücümüz o oranda daha yüksekmiş gibi sunuluyor. Bu anlamda tek tip bir güç dayatılıyor bize.
Evet, ben de onu demek istiyorum. Aklımıza ilk hemen bu geliyor. Yani mesela sadece etken olmakla ilgili bir güç kavramı var zihnimizde. Değil. Güç sadece etkenlikte kendini göstermiyor. Bu eskilerin varlık tarifleri vardır. Varlık apaçık bir şeydir de yani hadi bunu anlatacak olsak, bir tarif edecek olsak nasıl tarif ederiz diye buna dair yaptıkları böyle metafizik kitaplarında tarifler vardır. Bu tarifler içerisinde benim en çok hoşuma giden şey şu. Etki ve edilgiye konu olabilmektir var olmak. Etki ve edilgiye konu olabilmektir. Varlığın hakiki tarifi değil tabii bu, böyle bir şey değil ama var olmanın ne demek olduğunu anlatıyor. Var olmak demek bir nesnenin kudrete konu olabilmesi, kudreti seferber edebilmesi demek. Ve bu nedenle varlığın halleri ölçüsünce kudret vardır. Yani varoluşumuzun halleri, şimdi yaşadığımız duyguları düşünün. Karşılaştığımız nesneleri düşünün. İlişkilerimizi düşünün. Öğrenme süreçlerimizi düşünün. Hayal kırıklıklarımızı düşünün. Umutlarımızı düşünün. Bütün bunlar aynı zamanda kudretin yüzleri. Kudretin kendini gösterme biçimleri. Ve biz bu nedenle bütün bu durumları değersiz idare etmeye kalkıyorsak hayvanlaşıyoruz farkındaysanız. Bunlar değerlere bağlı olduğu zaman insani hale geliyorlar. Bundan dolayı kudret öyle etkisi bakımından tanımlanabilir bir şey belki. Yani mesela nasıl tarif ediyorlar? Ben size söyleyeyim. İrade doğrultusunda etki eden sıfattır. Kudreti böyle tarif ediyorlar. İrade doğrultusunda etki eden sıfattır. İrade doğrultusunda ne etki etmiyor? Her türlü etkiyi gösterebiliyor. İrade doğrultusunda etki eden diyoruz ya. Duygularımız da bizim irademize bağlı oluyor bazen.
Tabii alım gücümüz de onun bir parçası. Bunu siz bütün varlığa yayın. Dolayısıyla bunun belli bir şekli olmadığından varlığın bütünü açısından değeri de yok. Değerden bağımsız. Ne zaman değere giriyor? Bizim gibi idrak eden özneler, yani varlığının bilincinde olup da bu bilinci tam hale getirmek, aktif hale getirmek, dini tabirle söyleyelim, Allah'a kulluk etmek. Bu dünyadaki varlığımızı bir imtihan bilip, imtihanı hak nezdinde başaran bir kul olabilmek. Nereden derseniz Allah'ı bilmek, insanın kemaline ermek, mutlak saadeti elde etmek, ne diyorsanız yani. Farklı farklı kelimelerle ifade edebiliriz. Bunu elde etmek için bizim kudretimizin çok farklı yüzleri o büyük idealden dolayı değerli hale geliyor. Yani değerlere bağımlı ve değerlerle yönetilebilir hale geliyor. O nedenle hani diyoruz ya, hani başkasına tahakküm etmek mi kudret? Evet, başkasına tahakküm etmek kudreti gerektiriyor. Bilgi mi kudret? Eğer bilgi bir sahibi olmak aynı zamanda kudret sahibi olmayı doğuruyor. Ama güçsüzlük de bazen güç. Evet. Karşı taraftakini harekete geçirecek bir zafiyet aynı zamanda zayıfın gücü haline geliyor. Bebeklerde olduğu gibi. Dünyadaki bütün ebeveynler döne dolaşa hayatlarını feda ederek yavrularına hizmet ediyorlar. Bu nedenle bebek güçlü bir şey, zayıf bir şey değil. Kas gücü değil bu. Harekete geçirme gücü var. Etkileme gücü var karşıdakini. Bakın, güzellik güç mü?
Ama orada insanın kimliğini ortaya çıkaran bir şey yok mu? Karşı tarafın güçsüzlüğünü gördüğümüzde kendi gücümüzü pekiştirdiğimiz için aslında orada var olan şey onun gücünü kabullenmekten ziyade kendi gücümüzü biraz daha pekiştirmek anlamına gelmiyor mu?
Yani siz öyle görebilirsiniz. Ama sizi hizmet ettiren bir güçle hizmet ettiriyor. Öyle değil mi yani? Kişi kendisini öyle görebilir yani. Hani onu yapıyorum diye kendisine bir güç vehmedebilir. O onunla ilgili bir şey. İlişki açısından baktığımızda bu ilişkiyi mümkün kılan daha gerideki bir başka kudret var. Yani kudret bazen duygu, bazen kendisini bize kırılganlık olarak gösteriyor. Bazen kendisini bize güzellik olarak gösteriyor. O nedenle bir manzaranın güzelliği karşısında bazen kendimizi yitirdiğimiz oluyor. Bir insanın güzelliği karşısında ona meftuniyet duygusu geliştirdiğimiz oluyor. Bakın o bir kudret. O bir kudret çünkü sizde bir edilgi oluşturuyor. Yani sizi etkiliyor. Bir canlının güzelliğinden etkileniyoruz farkındaysanız. Bazı canlılar var, onlar çok hoşumuza gidiyor. Bakın masumiyet bir kudret. Etkiliyor. Yani o masumiyeti fark eden kişiyi etkiliyor, ona doğru yönlendiriyor. Kudret Daima kendisini kalıplar içerisine sokabileceğimiz güç olarak göstermez. Kudret aynı zamanda gizli güçtür. Belirsiz güçtür. Silik güçtür aynı zamanda. Bakın devletler arası ilişkide bile bu nedenle soft power diyorlar biliyorsunuz. Yani yumuşak bir güç. Buyurun.
Hocam, gücün en büyük düşmanı nedir?
Gücün en büyük düşmanı daha daha ileri bir güç. Gücün en büyük düşmanı güçsüzlük değil. Güçsüzlük ademi bir durum.
İnsanın kendi gücünün farkında olması ve insanın kendisindeki gücün düşmanı nedir?
Ha, kendisindeki gücün düşmanı kendisinden bilmesidir. Yani insani değer bakımından kendisinden bilmesidir. Onu tabii kibir.
Kibir yani.
Yani o kendisinden bilmek güçle değer arasındaki bağı koparır. Güçle değer arasındaki bağın kopması insani özne için çok tehlikelidir. İnsanın geleceğini yakar.
Güce eşlik edecek en anlamlı kavram ne olabilir?
Evet. Ha, güce bu manada güce eşlik etmesi gereken en önemli şey ahlaki ilkeler. Yani adalet ve diğer zikredeceğimiz her şey ahlaki ilkelerin birer ayrıntısı olarak ortaya çıkar. Güç ahlaktan bağımsızlaştığı zaman insani öznede güçlüyü zehirler. Bu manada kudreti ancak o değerlerle irtibatlı olarak düşündüğümüzde meseleyi insani seviyede doğru olarak anlarız. Sadece son bir cümleyle bitirelim. Gücün olgusal durumlarını, tahakkuk etme durumlarını sadece ahlaki ilkelerle anlamaya kalkarsak farklı farklı şekillerde tahakkuk eden gücün ne olduğunu gözden kaçırırız. Ama güç ne zaman, hangi durumda kullanıldığında insanın lehine olur sorusunu ahlaki ilkeden bağımsız ele almaya kalkarsak o güç zehirleyici bir unsura dönüşür. Teşekkür ediyorum.